Aort arkus hipoplazisi, aortun arkus kısmının doğumsal olarak daraldığı veya yeterince gelişmediği bir kalp anomalisi olarak tanımlanır. Bu durum, kanın vücudun alt ve üst kısmına yeterince pompalanmasını engeller ve ciddi dolaşım problemlerine yol açabilir. Genellikle yeni doğan bebeklerde belirgin olan bu durum, eğer tedavi edilmezse hayati tehlike oluşturabilir. Hipoplazik aort arkusu olan bebeklerde semptomlar arasında solunum zorluğu, beslenme güçlüğü, hızlı kalp atışı ve soğuk cilt bulunabilir. Tedavi genellikle cerrahidir ve bebeğin yaşamının ilk günlerinde veya haftalarında gerçekleştirilir. Cerrahi müdahale ile daralmış olan aort arkusu genişletilir. Cerrahi tedavi sonrasında hastalar genellikle yoğun bakım ünitesinde yakından izlenir ve iyileşme süreci boyunca düzenli takip gerektirir. İleri dönemde çocukların büyüme ve gelişme süreçleri boyunca kardiyolojik kontrolleri devam eder ve bazı durumlarda ek cerrahi müdahaleler gerekebilir.